Evet, ağımızın sonuna geldik.
Zor bir yere attım.
Yarın sabah paragat. Bugün yayladayız.
Yaylanın çimenine yayılır. Fırlat. Fırlat. Evet.
Tamamdır.
Evet arkadaşlar, herkese günaydın. Bugün yine yayladayız. Dün ağ atmıştık. Bugün çekeceğimizi söyledik. Evet, ağ çekeceğimiz alana geldik. İki tane de parakat attık. Neden az attık? İki takım attık çünkü ağlarımız bize zaman alacak. Belki kekemoz taş sarabilir. Ne olacağını bilmiyoruz. Bilmediğimiz bir alandayız. Bilmediğimiz bir sahadayız. Bu alanda az atarak önce tespit etmeye çalışıyoruz. Burada da şimdi ağları bastı mı merakla bekliyoruz. Gerçekten tanımadığımız bir alan. O yüzden biz de ne geleceğini bilmiyoruz. İnşallah güzel şeyler gelir. Size de güzel görüntüler sağlamış oluruz.
Nasıl gidiyor sende?
Bence harika. Şimdi benim burada çekeceğim ikinci ağ olacak.
Evet.
O yüzden oldukça heyecanlıyım. Attığımız meradan da çok farklı şeyler gelebilir. O yüzden onları görmeyi de çok merak ediyorum. Güzel bir mücadele olacak. Güzel balıklar alacağımıza inanıyorum. Bize rast gelsin.
Evet, enerjimiz yüksek. Hadi Efe, çalışıyoruz, rast gelsin.
Haydi rastgele.
Hıyarı geldi. Bu derin sularda patlıcan ama deniz hıyarı, deniz patlıcanı bu tarafa.
Evet.
Ağ çekti Mesut Başkan. Al. Haydi bismillah. Şu köşeye koyalım.
Haydi bismillah.
İlk balığımız geldi bakalım. Evet Efe. Yani bilmediğimiz yer ne olacak hakikaten bir fikrimiz yok ama güzel bir fener geldi. Bugün böcektir, ıstakozdur. Burada çok olduğu söylendi. Biz de ona istinaden attık. Bir şey daha geliyor Efe. Ne geliyor? Bir tane mercan yavrusu. Bu nasıl takılmış bu ayağa hayret. Ver bunu da Mesut'a. Çok ağır böyle açmayın yana doğru. Haydi rast gelsin. Balık oldukça inşallah biz de yüzümüzü güldürürüz.
Haydi rastgele.
Evet Mesut, ne geliyor?
Hemen bakalım ne geliyor.
Ne geliyor?
Heyecanla bekliyoruz.
Ne kadar heyecanlıyız.
Çok.
Ne geliyor?
Parlıyor. Kırlangıç mı?
Öksüz.
Öksüz. Bayağı da derinden gelmiş.
Gözlere bak.
Evet.
Şaldır. Ayıkla bunu Mesut.
Tabii ki.
Seni de balıkçı yap.
<laughs> Bu öksüz İstanbul.
Aa, çok geriye çekme, biraz daha yakın tut. Maşallah bre çocuğum. Ay maşallah. İlk dülgerimiz geldi. Oo, haydi bakalım. Sen çek Mesut oraya doğru, ben şu ayıklayayım. Muhteşem dülgeri ellemek istiyorum. Onunla selamlaşmak istiyorum. Aradığımızı bulduğumuzu düşünüyorum. Yani başlangıç olarak. Başlangıç meyvesi diyelim buna. Ama çok dolanmış. Haydi Mesut, bir tane de sen tut. Haydi Mesut! Göster kendini. Her yerinde diken var ya. Şuna bakar mısın? Aman aman aman. Çok güzel.
Hadi. Ah. Eyvah.
Balık mı?
Taşlara bak. Ne balığı? Taş.
Taş balığı.
Taş balığı.
Kekamoz balığı.
Evet Efe. Ne bu?
Bilmem.
İnşallah hayırlı bir şeydir. İhtiyacımız var. Dülger olsun mesela. Oralar
Mezgit.
90'lıkta. Hiç sevmem.
Misafir taşına gelmişiz.
Ayıp olur vallahi. Ümit yaktı mı bizi lan?
<laughs>
Şöyle şöyle daha yakışıklı.
Ne bu, kolyoz mu istavrit mi yoksa?
Halis mulis kolyoz. Aha gitti. Aha.
Abi de takıldı. Aynen kolyozmuş.
Geleceği varmış.
Çılgın kolyoz.
Tamam. Dülger olsun. Dülger olsun.
Şey fener galiba.
Ah.
Oo, kurtuldum.
Çabuk çabuk çabuk. Vay be vay.
Vay anasını.
Ver kepçeyi.
Balığımız kaçtı.
Aa! Ver.
Efe daldı arkasından ama çok hızlı battığı için ne yazık ki yakalayamadık.
Şimdi ben burada bir şey öğrendim. Yani fark ediyorum. Şimdi misli ağlar bana göre çok böyle avcı ağlar değil. İnsanlar tabii yanılmaz. Göllerde olabilir de denizde değil. Bazı balıklar hariç. Çünkü misina bak. Dülger geliyor bir tane. Bu arada anca iki silahlar çok çamur tutuyor. Çamur tuttuğu için bak görüyor musun çamur? Bu çamur normal ağdan daha da görünür hale geliyor. Baksana bu çamura. Yani bu çamur bu ağdan daha kalın oluyor, balık vurmuyor. Yani avcı gibi görünen misina aslında denizde bence iş yapmıyor yani. Benim gördüğüm o, biz misinalardan hiç başarı sağlayamadık bu arada.
Sal bana bir tanesini bak göstereyim.
Yani inanılmaz çamur. Bu ağ balık vurmaz ki. Vurmamış zaten. O yüzden göllerde evet katil ağ denilse de inanın bana denizde 5 para etmez. Yaptırdığımda da pişmanım yani bu ağları. Şuraya bak. Ama dülger balığı için olabilir. Ama değmez bir dülger için yani. Şu hale bak. Böyle çamur mu oluyor? Bu denizde hep var bu çamur.
Evet, İlker Reis balık var dedi.
Nasıl?
Harika bir dülger daha geldi.
Sayılır gibi.
İnanılmaz dikenleri olan bir balık.
Nasıl?
Harika. Çok güzel.
Efe bir tayra bırakmış arkadaşlar.
Evet, günün en iyi hasılatı bu.
Diyor.
Yani bir tayra kaç para oldu?
Ya.
<laughs>
Gelse bir dülger.
Bana da anca balık yerine melek gelir zaten.
Takımı da güzelmiş ha. Beyaz püskül falan takmış. Kiminse.
Evet Efe, ağlarımız kopmuş baksana. Ben köpek balığı diyorum ama öbür başa geldik çekiyoruz. Öbür tarafı söyleyecek bize ne olduğunu. Araştıracağız. Acayip kekemoz sarmış Efe. Ne olay?
Sabahtan beri kekamos temizliyoruz.
Kamozlar bunlar arkadaşlar. Bir tür istiridye kabuğuna benzer bir şey. Çok sıkıntılı. Sabahtan beri temizliyorum.
Ve belli değil önü ne kadar arkası.
Sonu gelmiyor vallahi ya. Bu ne böyle? Ben daha hayatımda bu kadar kekamozu bir arada görmedim.
Yani.
Evet, bir şey parladı, acaba ne?
Ne?
İyi bir şey bu.
Ne bu?
Hayırlı bir balık.
Allah Allah.
Vallahi güzel. Ne o?
Ne bu? Hayırlı bir dülger.
Evet, bayağı hayırlı vallahi.
Bu yok.
Oo.
Bırak misineye gelmedi, görüyor musun?
İlginç.
İlginç. İlginç bir anekdot.
Güzel bir dülger.
Ey ağa şöyle yere doğru.
10 numara.
Al Efe sarıyor. Evet. Geldik. Ay, parakatlarımıza. Ağlarımızı aldık, meramızı. Köpek balığı mı kesti, birileri mi kesti anlayamadım. Yani tuhaf bir durum var ağlarda. Misina ağları kesmişler. Bilemedim şimdi. Hiçbir şey diyemem. Çünkü denebilecek bir durum yok. Ama bir ağ kesilmiş kesin de. Balık kesiğine de benziyor. Bir şey diyemedim tam. Kararsız kaldım. Şimdi parakatlarımıza devam ediyoruz. Başarısız bir avdan sonra. Ama 3-4 tane dülger geldi. Bir tane fener kaçırdık. Haydi rast gelsin Efe.
Haydi rast gelsin.
Bismillahirrahmanirrahim diyelim.
Rastgele.
Çalıştır gidelim.
Söylenmedi hep. Deniz ne kadar berrak değil mi?
Çok berrak ya. Bayağı 20-30 metreye kadar görebiliyoruz. O kadar da minik bir mercan değilmiş.
Evet. Hoca feneri kaçıp.
Çok derinde olduğu için küçük görünüyor.
Aman.
Çok da güzel bir mercan.
Aman dudağın ucundan. Bismillahirrahmanirrahim. İlk siftahımızı yaptık Efe. Bu bizim bugün için. Ellerim titriyor bu heyecandan. <laughs> Hadi bakalım. Pala. Mercan palaları. Mesela bak ağ çektik. Parakat çektik. Artık son parakat kaldı. Her şey bitti değil mi?
Evet.
Hiç umut yok. Ama bir bakmışsın iki balık gelir.
Her şeyi değiştirir.
Her şeyi değiştirir.
Hop. Geldi.
Nerede bunun babaları yahu? Üç parça balık, üçü de ufak. Tut bakayım şunu.
Altında bir tane daha var.
Hani?
Aynen var var. İki tane var.
Gerdir.
Altındaki büyük. Oo.
Hello.
Be maşallah. İyiymiş la.
Güzel güzel.
Ölü ama güzel.
Aşağıda daha ufak duruyordu. İyiymiş ya.
Su çok berrak olduğu için bayağı 30-40 metreye kadar görüş var. O yüzden çok küçük görünüyor balıklar ama çıktığında yüzeye o zaman
Muhteşem güzelliğe erişiyorlar.
aynen öyle. Nedir o? İlker Reis'in teknesi tabii ki.
Evet.
Bir de köpek geliyor aşağıdan.
Eyvallah, eyvallah. Maşallah.
Bir adet de cam gözümüz geliyor.
Cam ve göz.
Cam ve göz süzüle süzüle.
Niye cam göz demişler?
Gözleri cam olduğu için değildir herhalde.
Aynen öyle.
<laughs>
<laughs> Aynen öyle. Çok net.
Diğer köpek balıklarının gözü de cam gibi öyle.
Ya işte ne bileyim sen. Sen de ve her şeyi fazla da yorum yapma be ya. Aha. Kaçtı.
Kaçtı.
Kopartı da geliyor.
Ne güzel yiyecektik. Değil mi? Lan.
Evet, var mı? Oo.
Oo.
Varmış.
Oh şükürler olsun ya Rabbim. Yine bir bebişko geldi. <laughs>
Parakatın ilk mercanı.
Evet. İlk mercanı. Allah'ın izniyle ilk. Sakın son olmasın da buralarda.
Değil, evet.
Empati yapıyorum ben. Muhteşem mercanların hazin sonu. <laughs> Nasıldı? <laughs>
Evet.
Efe, bugünün rekor balığı mı?
Bakalım.
He? Değil. Bence en irisi buydu bugünün. Bugünün anlam ve önemi için. Hay maşallah.
İlk balıkla yaraşır. Bence bu daha iyi.
Nasıl?
Evet.
Güzel hayvanmış ya.
Çok güzel.
Donmuş ölmüş gitmiş hayvan. Hakkı rahmetine kavuşmuş.
<laughs> Mefta olmuş.
Günün evet en popüler şu an için.
Şu an için.
An itibariyle. Biraz sonra neler yaşanır bilemeyiz. Bir bakmışım bir tık daha büyüyor. Olabilir mi?
Mümkünatı var.
Niye olmasın?
Deniz bu. Her şey olabilir.
Bekleyelim görelim.
Haydi bakalım rast gelsin.
Haydi rast gelsin.
Evet, aşağıda bir balık daha.
Ava devam.
Nasıl ama?
Güzel hayvan ya.
Mercan'ın her şey güzel ya. Şuna bakar mısın? Resim gibi maşallah. Devam, devam, devam. Durmak yok.
Evet, şu an çok ilginç bir şey yaşandı. Anam.
Kepçeyle alayım mı?
Bak bak bak.
İlginç olduğu için alma.
Çok değişik ya.
Ne hale getirmiş.
Paragatta.
Paragatta gel.
Hayır gelir. Gelir de. Lakin şey. Bu kadar ağ attık gelmedi de.
Tipe bak.
Bebeği dans. Ama böyle güzel görünüyormuş lan.
Aynen, ağda dümdüz geliyor hayvan da burada şimdi saçı var gibi.
Nasıl?
Yakışıklı.
Aa maşallah.
Güzel oldu vallahi şimdi.
Sen de çekil.
Güzelmiş.
Gayet güzel.
Takımın sonları geliyor artık. Hadi bakalım.
Bu güzel bir sürpriz oldu ya.
Değil mi?
Vallahi.
Evet Efe. Parakat da bitti. Buraya kadar. Artık buradan sonra adaya gidiyoruz arkadaşlar. Zürafa Kayalı'na bir ağ atalım. Oradan da limanımıza dönelim. Yeter, yorulduk bu kadar. Değil mi?
Aynen öyle. Güzel bir gündü. Güzel bir av yaptık. Ama tabii gün daha bitmedi. Şimdi arka tarafta yapılması gerekenler var. Ağları düzenleyeceğiz.
Tabii.
Ondan sonra onlar bitince de tekrar atacağız. Ve güne devam. Bakalım.
Eziyet bizi bekler. Zulüm bizi bekler.
Evet Efe. Günlerdir Saroz'dayız. Muhteşem avlar yaptık. Zaten videoları izlemişsinizdir. Çünkü geriden gelecek. Bugün bayağı bir çalıştık ama olmadı. Parakatta geldi bir şeyler. Bir iki ağda geldi. Allah bereket versin. Saroz güzeldi. Güzel dostlarımız var. Onların yanındaydık. Biz eğlendik. Nasıl geçti?
Bence harikaydı. Özellikle benim için unutulmaz bir maceraydı. Uzun bir avcılık sürecine girdik ve İlker Reis'le avlanmak gerçekten benim için büyük bir şans oldu. Çok şey öğrendim. Çok güzel balıklar yakaladık. Çok güzel yerlere gittik, gördük, gezdik. Güzel çalışmalar yaptık. Bugün de iyi bir çalışmayla günümüzü sonlandırdık. Nasip bundan sonraki çalışmalara, bundan sonraki avlara inşallah.
Evet arkadaşlar. Abone oluyoruz. Like atıyoruz. Bu bizim için çok önemli. Bir de artık şeylere başlıyoruz. Neydi Efe?
Sen neyin?
Canlı yayın yapacağız.
Canlı yayınlar.
Artık ara ara haftada en az bir sefer canlı yayın yapacağız. Herkesi davet ediyoruz, bekliyoruz. Buyurun gelin. Biz sizinle çok mutlu oluyoruz. İnşallah siz de bizi seversiniz harici.
Bu arada şimdi kabzımalımız geliyor. Balıklarımızın fiyatlarını da hemen sağ üstte bırakacağım yine geçenki gibi.
Evet.
Bakalım.
Haydi rast gelsin. Selam olsun.
Mercanın fiyatı nedir abi?
1200 lira şu anda mercan balığın kilosu.
Tamamdır. Yazdım sağ üstte.
Ali 5 kilo.
Bunlar kaç geldi?
Yani 4 900 mü? Ah bir tane fener ne geldi?
Tamam Fener senden.
1,5 kiloda 1 kiloda 1 kiloda onu yazsın.
Fener senden tamam. Fener senden.
Fenerimiz de.
He?
Kurnazlık yapma, Fener senden.
Dülgerlerimiz kaçtan gidiyor abi?
Dürlerler 800 lira.
Tamamdır. Onu da bıraktım.
Balıkçılığı bırakıyorum.